Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün daha önce birçok videomda da kullandığım temettü hisseleri sitesine yeni gelen bir özelliği Twitter'da gezinirken öğrendim. Temettü hisseleri sitesinin admini Kerem Bey bunu ilan etmişti Twitter hesabında. Ben de baktım, çok beğendim. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Twitter'da böyle anlık bilgiler çok hızlı bir şekilde yayılabiliyor. Bu yüzden benim sayfamı da Twitter'dan takip ederseniz çok sevinirim. Temettü hisseleri sitesine temettü ödeyen fonları eklediğini söylemişti arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Bu fonlar hakkında konuşacağız. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle ana sayfaya gelip sol üst köşedeki 3 çizgiye tıkladığımızda burada fon yazıyor. Buna tıklıyoruz. Buradan baktığımızda arkadaşlar şu an için 3 tane var temettü ödeyen fon. Temettü hisselerine yatırım yapan başka fonlar da var. Ancak bunlar gelen temettüyü fona aktarıyor. Yani sermayeye ekleyerek devam ediyor. Bu temettü ödeyen fonlar ise gelen temettüleri belli aralıklarla nakit olarak yatırımcısına ödüyor. Şu an için sadece 3 tane var. Bir de Kuveyt Türk Portföy'ün bir tane başvurusu oldu. O geldiği zaman o da eklenecektir. Şimdi şuradan alfabetik sırayla gidecek olursak arkadaşlar, Ata Portföy A'ya BIST Temettü 25 endeksi hisseleri ile Ata Portföy'ün uzman fon yöneticileri tarafından belirlenen temettü verimi yüksek hisselere yatırım yapar. Öncelikli olarak BIST Temettü 25 endeksine yatırım yapıyor. 25 endeksinde yoksa bile temettü verimi yüksek olan portföyün beğendiği, bunlar profesyonel portföy yöneticileri, bunların beğendiği başka hisselere yatırım yaptığını söylüyor. Yılda 4 defa ödüyor arkadaşlar. Ocak, Nisan, Temmuz ve Ekim. Diğerleri 2 taksit halinde verirken bu 4 taksit halinde veriyor. Süreklilik arz etmesi açısından güzel ama temettü konusunda da söylediğimiz gibi taksitlerin çok olması temettü veriminin de yüksek olduğunu göstermez. Şimdi temettü verimine baktığımızda bunlar çok eski fonlar değil arkadaşlar. 2022'de %4.45, 2023'te 8.81 ve 2024'te %5.57 olarak ödemiş. Biraz daha istikrarlı, biraz daha düzenli olmasını beklerdik. Türkiye'deki gibi genç bir borsada böyle bir temettü verimi güzel. Temettü geçmişine baktığımızda arkadaşlar burada tarihlere göre öncelikle şunu fark ettim. Daha bu 4 taksit halinde vermeye bu sene başlamış. 2023'te yine diğer fonlarda olduğu gibi 2 taksit halinde Ocak ve Temmuz'da vermiş. Bir kere de 2022'de vermiş. Asıl dikkatimi çeken şey şu oldu arkadaşlar. Şimdi mesela 2023'te %8.81 vermiş. Ama ilk taksidi %0.48, ikinci taksidi %8.33. Yani yıl içinde böyle bir dengesizlik oluyor.
2024'te de aynı şekilde Ocak ve Nisan'da %1, Temmuz'da %3 olmuş mesela yaklaşık olarak. Böyle olması normal arkadaşlar. Çünkü Borsa İstanbul'da temettüler genelde yılın ilk yarısında veriliyor. Mart gibi başlar, Mayıs Haziran'a kadar yoğun bir şekilde temettüler verilir. Dolayısıyla yılın ilk yarısında toplanan temettüler de Temmuz'da ilk olarak verildiği için Temmuz'daki temettülerin daha fazla olması normal. Temettü emekliliği için düşünüldüğünde gelirin maalesef biraz düzensiz olabileceğini söylemeliyiz. Ama onun dışında bir problem görmüyorum arkadaşlar. Temettü verimi ortalama veya ortalamaların üzerinde. Yatırımcı sayısına baktığımızda 13.687, son bir yıllık getirisi %90. Endeks üstü bir getiri olması çok güzel. Zaten temettü hisseleri genelde bazı istisnaları var ama çoğunlukla endeks üstü getiriyi verir. Yıllık yönetim ücreti %2,5 olarak belirlenmiş arkadaşlar. Bununla ilgili de çok soru geliyor. Yıllık yönetim ücreti günlük olarak hesaplanıp her akşam fonun fiyatı belirlenirken fonun fiyatından düşürülüyor. Dolayısıyla satış işlemlerinden sonra herhangi bir yönetim ücreti alınmıyor. Herhangi bir fona yatırım yapacağınız zaman kamu aydınlatma platformunda bu fonun izahnamesini de okuyabilirsiniz. Belli aralıklarla gelen şöyle bir portföyündeki hisseler raporu da oluyor. Onun da buraya PDF'sini koymuşlar. Şimdi sıradakine gelecek olursak arkadaşlar, Azimut portföy. BIST temettü endeksi hisseleri. Öteki 25 endeksiydi. Bu temettü endeksi hisseleriyle bu endekste olmasa bile temettü potansiyeli yüksek hisselere yatırım yapar diyor. Yani temettü ödemiyor olsa bile eğer kurul temettü potansiyeli olduğunu düşünürse oraya da yatırım yapabiliyor. Yılda iki defa Ocak ve Temmuz aylarında yine ilk iş günlerinde kupon şeklinde ödemeler yapılıyor. Genelde böyle oluyor arkadaşlar. Yılda iki kez. Ocak ve Temmuz aylarında. Temettü verimine baktığımızda yıllara göre düşen bir verim görüyoruz. 2022'de %10.25, 2023'te %5, 2024'te ise %3.26. Düşmesi tabii ki seveceğimiz bir durum değil. Temettü geçmişine baktığımız zaman da yine aynı şekilde yıl içindeki o düzensizliği görebiliyoruz. Az ya da çok vermesinden bağımsız olarak söylüyorum. Temmuz'da verdiği temettü Ocak'ta verdiği temettüden belirgin bir şekilde daha fazla olmuş her sene. Böyle olması da izah ettiğim gibi normal. Yatırımcı sayısına baktığımızda 21.631, son bir yıllık getirisi endeksin çok çok üzerinde %136 olarak gerçekleşmiş. Yıllık yönetim ücreti %3.20. Portföyündeki hisselerin PDF'si de burada. Arkadaşlar sırada bir de iş portföyün var. Bu da aynı şekilde temettü endeksinde olmasa bile temettü potansiyelini yüksek gördüğü hisselere de yatırım yapabiliyor. Yılda iki kez veriyor. Ancak yeni kurulmuş bir fon olduğu için henüz herhangi bir ödeme yapmış değil. Yatırımcı sayısına baktığımızda 20.500. Son bir yıllık getirisi de henüz yok. Yıllık yönetim ücreti %3.2. İlk baktığımızın yani ata portföyün yıllık yönetim ücreti diğerlerine göre düşüktü. İkinci baktığımız yani Azimut portföyünki ise son bir yıllık getirisi çok iyiydi. Bu tabii ki cazip geliyor endeksin bu kadar üzerinde bir getiri sağlaması. Ama her sene bu kadar kazandıracağı sonucunu vermez. Katılım hassasiyeti olan arkadaşlar için de dediğim gibi Kuveyt Türk Portföy'ün bir başvurusu oldu temettü ödeyen fon açmak için. Onun haberi geldiğinde de ilk olarak Twitter'da hızlı bir şekilde paylaşıp daha sonra analizini yapabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese kazançlı yatırımlar diliyorum. Görüşmek üzere.